Burada Osmaniye'de ilk günden beri, altı Şubat'tan beri çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tam bu noktada altı Şubat'ta gelip ekiplerimizle birlikte konuşlanmıştık. Bir taraftan e, arama kurtarma çalışmaları, daha sonra enkaz kaldırma çalışmalarına destek olduk ve e, bulunduğumuz noktaya da aşevimizi kurmuştuk. O gün bugündür de her gün binden fazla vatandaşımız burada aşevimizden e, yemek yiyebiliyor. Üç öğün yemek çıkartıyoruz. Şimdi Ramazan dolayısıyla da e, hem e, iftar hem sahur e, olarak vatandaşlarımıza hizmet etmeye başlıyoruz burada. E, valiliğimizle koordinasyon içerisinde e, e, Osmaniyeli hemşehrilerimizin gelip burada e, bin kişinin aynı anda e, iftar yapabileceği, sahur yapabileceği bir ortam oluşturduk Altındağ Belediyesi olarak. Tamamen kendi personelimizle e, burada yemeklerimizi pişiriyoruz. Çok hijyenik bir ortamda e, ve bunu da vatandaşlarımızla paylaşmaktan, aynı sofrayı sofrada buluşmaktan dolayı da e, mutluluk duyuyoruz. Ramazan boyunca devam edecek. Ramazan'dan sonra da yine ihtiyaç doğrultusunda biz burada e, faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Bir taraftan işte aşevimizle, bir taraftan temizlik ekiplerimizle Osmaniye'de e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yine aynı şekilde konteyner kentte e, konteyner kurma çalışmalarımız devam ediyor. E, orada bir oyun alanı, yürüyüş alanı, e, park alanı çalışmalarımız sürüyor. E, burada inşallah millet olarak, e, devlet, millet hep birlikte e, yaraları sarmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Sosyal marketimiz var burada. E, günlük ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, burada çadırda kalanların, bölgede kalan depremzede vatandaşlarımızın onların da ihtiyaçlarını karşılamak için e, sosyal market e, üzerinden çalışmalarımızı sürdürüyoruz bir taraftan. Çorba yaptınız. Mercimek çorbası olacak. Kompost hazır. Kompost hazır.